Teravihimize dikkat edelim. Allah için. Abi gel acele kılma. Sekiz rekat kıl. Ya sekizi kıl çık git kardeşim. Ama acelenin peşine düşme. Sanki teravihte hızlı kılmak teravihin faziletindendir gibi anlaşılıyor. Bunu kıldıran hoca da olsa, bunu kılan cemaat de olsa ahirette bu teravih onun davacısıdır. Bak ben size açık ve net söyleyeyim. Ya zaten elem terayla kıldırıyoruz ya. Ya inne atayna kul vallahatla kıldırıyoruz mübarek adam ya. Ya sen her şeye vakit var da vakti verene vakit yok mu? Facebook'a, Twitter'a, Instagram'a, sinemaya, yemeğe, içmeye, kahveye, geziye, efendim düğüne, nişana, taziyeye her şeye vakit var. Vakti verene vakit yok. E hocam geç kıldırıyorsun. E giriyoruz bak millet çıkıyor. Sanki zarara giriyor adam. Ya sen maç başlamadan gidip safta yerini tutuyorsun. Tribüne oturuyorsun daha oyuncular gelmeden, gelin damat gelmeden gidiyorsun salonda yerini alıyorsun. Cenaze daha İstanbul'dan yola çıkmamış gelip cenaze evinde hazırlık yapıyorsun. Hocam akıllı olalım. Bak bu Ramazan gelecek ve bir bakacağız ki eyyamen ma'dudat, bir bakacağız geçmiş. Bir bakacağız geçmiş. Bir ihmal ettiğimiz teravih var. İkincisini de söyleyeceğim, bitireceğim. İftar. Hocam bak. İftara on dakika kala, on beş dakika kala hanım kardeşlerimize de evde bacınıza, ananıza, karınıza, kızınıza söyleyin. Hocam şu on dakika kalınca var ya, şu melanet telefonu bir kenara bırakın. Ya o an var ya hocam, göklerin kapısı açık o an ya. Ya o an var ya gökler açılmış ya. Allah ile senin aranda perdeler kalkmış. O anda dua on ikiden vurmaktır hedefi ya. O anda duayı ihmal ediyoruz. Peki hanım ablalarımız ne yapıyor? Onlar yemeği hazırlarken o anda dua etsinler. Ezan-ı Muhammedi okununca gelende bizim kadınlar şöyle yapıyorlar. Siz yiyin yiyin diyor. Çorbayı getiriyor. İşte yemeği getiriyor. Siz yiyin. Sorun değil. Olmaz. Bak hadiste geçiyor, diyor ki bir elinde su olacak. Ezanı duyacaksın. Ezanı duyar duymaz suyu içeceksin. Ve sofrada dua edeceksin. Miskin bir halde. Ya Rabbi helal olduğu halde senin müsaadeni bekliyorum. Demek ki sofra benim değil, mide benim değil, kalp benim değil, beden benim değil. Senin müsaadeni bekliyorum. İzin versen hemen yapacağım. Bak peygamberlerin adeti nedir? Az önce hadiste okudum gelmeden. Peygamberin ahlakı, peygamberlerin peygamber olduklarının bir alameti de iftarı acele yapmalarıdır. İftarı acele.